Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Murat ile Nazlı evlenmeye karar verdiler ve Nazlı artık gerçekten çok mutludur çünkü ilerleyen bölümlerde Nazlı ile Murat'ın evlendiğini göreceğiz. Artık kesinlikle Nazlı ve Murat'a kimse kötülük yapamayacak çünkü ilerleyen bölümlerde Kenan ve Ceyda'nın foyası artık kesinlikle ortaya çıkacak. Rüstem, Ceyda ve Kenan'ı konuşurken onları videoya aldı ve ilerleyen bölümlerde ise bu video ortaya çıkacaktır. Rüstem her şeyi açığa çıkaracak ve artık Ceyda ve Kenan'ın da sonu gelmiş olacak ve artık kesinlikle kötüler diziden çıkacaktır. Murat ve Nazlı çok kısa sürede Kenan ve Ceyda'nın hain olduğunu öğrenecekler. Kenan ve Ceyda tabii ki Rüstem'in bir şeyler açıklamasına engel olmaya çalışacaklar fakat artık kesinlikle böyle bir şey başaramayacaklardır. Öbür taraftan ise Burcu'nun oyunları hala devam ediyor ve Ela ile Furkan'ı kandırmaya çalışıyor. Fakat Ela Burcu'nun bütün oyunlarını bildiği için tabii ki ona artık kesinlikle inanmıyor. Furkan da Burcu'nun hasta olmadığını ve iyileştiğini öğrendi. Artık kesinlikle Furkan da Burcu'ya inanmayacak ve Burcu'yu hayatından çıkaracaktır. Böylelikle Burcu'nun bütün oyunları boşa gidecek ve artık kesinlikle Ela ile Furkan'ın arasına giremeyecek ve Ela ile Furkan'ın hayatından çıkacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.